Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte zeytin kuracağız. Bunun için yıkayıp temizlediğim zeytinlerim bunlar. Bunları kırma işlemine geçiyorum şimdi. Bir miktar da şişeye su hazırladım buraya. Kırdıklarımı oraya koyacağım. Zeytinimi alıyorum. Bir vuruşta bu şekilde çatlaması gerekiyor. Bunu suyun içine atıyorum. Bunun sebebi zeytinler kırıldığı anda çabuk kararıyor. Kararmasını önlemek amacıyla suyun içine atıyorum. Ben bu işlem buradaki zeytinlerin bitinceye kadar devam edeceğim. Evet, kırma işlemimiz sona ermiştir. Bir tane şişemizi kırdık, içine doldurduk. Bu yarım su doldurmuştum. Kalan yeri de tekrar musluk suyuyla dolduruyorum. Doldurduğumuz bunu suyu ağzını kapatıyorum. Sıkıca kapattım. Bunu 3 gün boyunca suyunu değiştirmeyeceğim. Acı suyun içinde kalacak. 3 günden sonra suyunu döküyorum. Dikkatli bir şekilde kapağını açıyorum. Yoksa patlama yapar. Asitten dolayı patlama yapar. Zarar görmemeniz için yavaş dikkatli bir şekilde açıp suyunu boşaltıyoruz. Yeniden musluk suyuyla dolduruyoruz. 3 günün sonunda. Bunu suyu değiştirme işlemini her gün yapıyoruz. Ta ki 12 gün boyunca suyunu değiştiriyoruz. Sonra bakıyoruz tatlanmışsa tuzlayıp yemek için bırakıyoruz. Şimdi bunu kaldırıyorum. 3 gün sonra alacağım. Şimdi çizme zeytin nasıl oluyor buna bakacağız. Bunun için şöyle bir aparatımız var. Bu pazar yerlerinde satılan bir aparat. Bunun içine zeytinimizi koyuyoruz. İçinde jilet vardır bunun. Bastırdığımızda alttan çıkıyor. Bu şekilde alttan çıkıyor zeytinlerimiz. Tam görükmüyor galiba. Böyle bununla da yapabiliriz. Bu yoksa eğer zeytinimizi alıyoruz. 1, 2, 3. 3 defa kesiyoruz. Tekrar 1, 2, 3. 3 defa çizik atıyoruz buralarda. Bu çizdiklerimizle yine su dolduruyoruz. Suyun içine zeytinlerimizi Katıyorum. Yine bu kararmaması için yapılan bir işlemdir. Ben devam ediyorum. Bu şişemi de dolduracağım. Çizme işlemimiz sona erdi. Yine boş kalan yerimize suyumuzu dolduruyoruz. Bunun kapağını da yine sıkıca kapatıyorum. Ve bunu 3 gün boyunca suyunu değiştirmeden bekletiyorum. Diğerinde ne yaptıysam, kırma zeytinde ne yaptıysam bunda da aynı işlemi yapıyorum. 3 gün suyunu değiştirmiyorum. 3 günün sonunda suyunu boşaltıyorum ve her gün suyunu daha sonra 3 günden sonra her gün suyunu boşaltıyorum. Yeniden su dolduruyorum. Ta ki 12 gün sonunda 12 gün boyunca 12 gün sonunda zeytinden bir tane alıp tatıyorum. Eğer tatlıysa tuzlama işlemine geçiyorum. Bu çizme zeytinimiz de böyle. Bir de hiçbir işlem yapmadan yaptığımız bir zeytinimiz var. Bunu bir yıl boyunca hiç ellemeden durdurabiliyoruz. Zeytinimizi alıyoruz. Bu şekilde dolduruyoruz. Kırma yok, çizme yok. Sadece dolduruyoruz. Doldurduktan sonra üzerine bir çay bardağı kaya tuzu, başka tuz değil, kaya tuzunu dolduruyorum. Ve bir çay kaşığı da limon tuzum var. Bunu da dolduruyorum. Üzerine suyumu ağzını gelip dolduracak şekilde katıyorum. Ağzını yine sıkı sıkı kapatıyorum. Bunu 6 ay sonra, 1 yıl sonra ne zaman istersek açacağız. Çok güzel bir şekilde tatlanmış olacak. O zaman afiyetle yiyeceğiz. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ederim.